Dem aydınlandı sahneler, kapandı meyhaneler. O gözler bana bir baktı, bir yandı, bir söndü şehirler. O eller beni bir tuttu, durdu ırmaklar nehirler. Bir tutam sevdanı verdim, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem. Bir tutam sevdanı verdim, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem. Dem ellerin tenime değer, hayat ne boşmuş meğer. Demdir o, bir tanemdir o. Dem söyle, sen de aşıksan eğer. Demdir acıma merhemdir o. Sen varsan yaşamak sana değer. Bir tutam sevdanı verdim, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem. Bir tutam sevdanı verdim, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem.
Gelmek üzereyiz, az kaldı.
Telefonum çalıyor. Babam.
Peki kızlar sana emanet. Tamam tamam.
Gitti para gitti, inanamıyorum ya.
Dur lan dur. Lan sanki kaçacağım. Gel buraya lan gel.
İnanamıyorum.
Tamam tamam bulurlar ya.
Ne oldu?
Meşgule aldı. Neyse. Bundan sonra sık sık görüşeceğiz.
Lan nereye kaçacaksın oğlum sen? Sen nereye kaçacaksın oğlum? Gel. Oh.
Ne oluyor lan? Siz kimsiniz?
Oğlum sen ne şanssız adamsın lan. İkidir tıfıl diye koşuyoruz arkalarından ayı çıkıyor herif. Abicim, iyi hayırlı günler. O arkadaşın aldığı para bizim de. Zahmet olmazsa biz o parayı alsak.
İkinizin.
Mecburen abi.
Maalesef.
Abi o elinizdekinin ismini biliyorum da sizin isminiz neydi Can abim? Hani güzel kontak kurma açısından.
Büyük patron.
Enteresan isimmiş abi, büyük patron. Sayın büyük insan. Büyük patron bir şey rica edeceğiz senden ya. Biz bir davete gideceğiz. Bir davettir aldık. O paraya da ihtiyacımız var ya. Sen bize onu versen de.
Bu parayı mı?
He.
2'ye 2 maç yapacağız. Eğer kazanırsanız paranızı alırsınız. Lakin kaybederseniz bir bu kadar daha paranızı alırım.
Sayın büyük insan, çok absürt bir istek değil mi? 2-2 maç diyeceğim. Tabii ki demedim. Yapalım, yapalım. Biz futbolu çok severiz, yapalım.
Yürüyün gidin formalarınızı giyin.
Tabii.
Ne yaptın oğlum sen?
Ne yapayım oğlum, kaybedersek verirsin 5000 lira, zengin değil misin?
Oğlum yok üzerimde 5000 lira falan. Babamdan para almıyorum ne zamandır.
Ay, gören de seni lord sanır ha. 42 numara krampon var.
Yürü git lan! Tamam sen de işine bak hadi. 10'da biter tamam mı?
Tamam da 2-2 oynayacaktık.
Baba yarı.
Ya yok artık ya. Biz de Antalya'dan Eto'yu çağıralım, öyle oynayalım bari abi.
Düdük çaldığında başlar.
Kardeşim Batu ben. Pas ver ya.
Bencil oynuyorsun abi.
Ya bırak Allah aşkına, sen kendine bak. Hasan Ali Kaldırım'ın sağ kanatta oynar gibi oynuyorsun.
Çabuk pası oğlum, anlamazsın sen.
Bana bak. Bak. Ne sen beni seviyorsun ne ben seni. Zaten malum sebepten dolayı sabahtan beri beraberiz. Bari adam gibi şu maçı oynayalım. Yok oynamayacaksak da çıkıp gidelim.
Kumsal için. Gol be, bravo, bravo. Sen de bravo.
Hadi koş.
İşte bu be.
Büyük patron. Biz artık paramızı alsak da davetimize gitsek.
Yok lan para filan. Baba yavru, senin de icabına daha sonra bakacağım. Bunun hesabını soracağım sana. Sen hiç merak etme, tamam mı? Sen göreceksin.
Ya baba yavru çok bencil ya. Yoksa sende acayip teknik var abi. Nereden ya bu?
Tabii futbolcuyum ben. Amatörde oynadım. Hem de 5 sene. Gazi Osman Paşa'da.
Ama senin profesyonel olman lazımmış ya.
Yöneticilik bile yaptım 2 sene, biliyor musun?
Ama senden çok iyi yönetici olur belli yani. Hayır futbol bilgin var.
Eren koş.
Biliyorsun falan ama... Bir de adam olsaymışsın iyiymiş ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.